Selamünaleyküm arkadaşlarım. Hepinize hayırlı cumalar. Allah bu mübarek günde dilediğiniz, istediğiniz, gönlünüze göre olsun arkadaşlarım. Şöyle size çiftliğimden bir görüntüler çekeyim dedim arkadaşlar. Tanacıklarım yatıyorlar. Anneleri ayakta. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz inşallah iyidir, yerindedir arkadaşlar. Bahçemdeki elmalarım büyüdü artık. Kırmızı kırmızı olmaya başladılar arkadaşlar. Yoncamın yeşilliği, güzelliği. Birazını derdik. Yoncalarını çekiyoruz bir taraftan, kurutup soldurup veriyoruz ineklerimize. Bir taraftan büyüyorlar arkadaşlar. Şeftalimizi de bitirdik olanını. iki üç tane kaldı. Bahçenin güzellikleri arkadaşlarım. Eriklerimiz de yeni kızarıyor. Yeni yeni oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bu da ayva ağacımız arkadaşlar. Ayvalarımız daha yeşil. En geç ayvalarımız oluyor arkadaşlar. Üzüm ağacı, ayva ağacımıza dolanmış. Üzümler dolanmayı seviyor. Burada da var ayvamız. İnşallah. Çok güzel. Arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlarım.